Evet değerli arkadaşlar merhabalar. sekizinci sınıf yazılının cevaplarıyla karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Periyodik tablo ile ilgili doğru yanlış sorusu bakalım. Periyodik tabloda toplam sekiz tane grup, yedi tane de periyot bulunur. Yanlış. yedi periyot bulunur, sekiz tane A grubu, on tane B grubu bulunur. Yani on sekiz olacak. Elementler artan atom numaralarına göre sıralanmıştır. Evet, periyodik tabloda atom numarası diğer adıyla proton sayısına göre sıralanmıştır. bir A grubunun tamamı alkali metaldir. Yanlış, hidrojen A metaldir. sekiz A grubundaki elementlere soygaz denir. Doğru. Soygazların tamamı sekiz A grubunda oldukları için son katmanlarında hepsinin sekiz elektron vardır. Yanlış, helyumun sonu iki ile biter. Elektron dağılımı yapılan bir elementin katman sayısı periyodunu, son katmandaki değerlik elektron sayısı da grubunu verir. Doğru. Evet. X elementinin son katmanında iki elektron vardır. Y elementi tel ve lev haline getirilebiliyor. Z elementi de periyodik tabloda en az bulunan element sınıfındadır. Şimdi hemen şunları bir belirleyelim. X elementin son katmanında iki elektron varsa arkadaşlar iki ihtimal vardır. Ee, X elementi iki A grubundadır. Veya diğer ihtimal X elementi helyumdur. Çünkü helyumda e, son katmanında iki tane elektron var. Y elementi tel ve lev haline getirilebiliyor. O zaman Y elementine metal diyebiliriz. Z elementi de en az bulunan sınıftaysa o zaman yarı metaldir. Peki. Şimdi bakalım. X elementi helyum olabilir mi? Olabilir. Y elementi alüminyum olabilir mi? Tel ve lev haline gelebildiğine göre olabilir. X helyum değilse, o zaman X helyum değilse X iki A grubundadır. X ve Y arasında bir, asla bileşik oluşmaz. Şimdi X helyum değilse arkadaşlar X elementi iki A grubunda olduğuna göre bir metaldir. Y ise e, tel ve lev haline gelebiliyor. Y ise arkadaşlar bir e, yine metaldir. İki metal asla bileşik oluşturamaz. Yani bu da doğru. Z elementi periyodik tablonun en solunda yer alır. Z elementi arkadaşlar yarı metal demiştik. Yarı metaller en e, solda bulunmaz. Metallerle ametalleri arasında bulunur. Onun için bu yanlış. Cevabımız bir, iki, üç olacak. Evet, devam ediyoruz. Üçüncü soruya bakalım. Şekildeki periyodik tablodan bir kesit çıkarılmıştır. Buna göre verilen ifadeler doğru ya da yanlış olarak Değerlendiriniz. Bakalım. Y ve K aynı periyottadır. Hayır. Y ve K aynı gruptadır. Yanlış. Atom numarası en büyük element K'dır. En aşağıda en sağda olan daha büyüktür. Onun için bu yanlış. Y elementi soygaz olabilir. Eğer Y elementi soygazsa burası sekiz A grubu olur. sekiz A grubunun yanında başka bir grup olamaz. Onun için bu yanlış. Z ve L elementleri aynı gruptadır. Yukarıdan aşağıya bakıyoruz. Aynı sütunda. Doğru. L'nin proton sayısı on sekiz ise Y'nin atom numarası dokuzdur. Şimdi L on sekiz ise arkadaşlar bir üstündeki ondur. O zaman sol tarafta kalan Y ise arkadaşlar dokuzdur. Bu da doğru. on sekizden ona nasıl gittik? İlk satırdan sonra arkadaşlar sekiz sekiz yukarıdan aşağıya artarlar. Oradan bulmuş olduk. Şöyle de bulabilirsiniz. İkinci yol. Eğer L'nin proton sayısı on sekiz, elektron dağılımı iki sekiz sekizdir. O zaman şurası sekiz A grubudur. Burası yedi A grubudur. Ee, yedi A grubundaysa arkadaşlar Y'yi nasıl yazabiliriz? iki, yedi. Çünkü burası üçüncü periyotsa burası ikinci periyottur. iki, yedi yazarız. Yani toplamı dokuz olur. Doğru. X elementi hidrojen olabilir. Yanlış. X elementi hidrojen olursa burası bir A grubu olur. bir A grubunun sol tarafında herhangi bir grup yok. Onun için bu da yine yanlış. Evet. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bilim insanları ile alakalı periyodik tabloyla çalışma yapan bilim insanları. Yaptığı çalışmayı müzik notalarına benzetmiştir. John Newlands şuradaki sekiz harf sekiz nota oradan kodlayın demiştik. Protonun keşfinden önce yaptığı çalışmayla periyodik tablonun temellerini atmıştır. Temellerini atan kişi arkadaşlar Mendeleyev'dir. Proton keşfedilmediği için atom numaralarına göre değil atom ağırlıklarına göre sıralamıştı. Periyodik tablo ile ilgili ilk çalışmaları yapan kişidir. O da arkadaşlar Döbereiner. Evet, Mendeleyev, Döbereiner ve John Newlands şeklinde oluyor. Geçiyoruz beşinci sorumuza. Elementlerin sınıfları ile ilgili bir soru. Bakalım. Tel ve lev haline getirilebilirler arkadaşlar. Ee, hem metaller hem de bazı yarı metaller de biliyorsunuz işlenebiliyor. Tel ve lev haline getirilebilirler. Yani hem metal hem de yarı metal diyorum. Isı ve elektriği iyi iletirler arkadaşlar. Metal. Kendi aralarında bileşik oluşturmazlar. Yine metal. Erime ve kaynama noktaları düşüktür. A metal. Parlaktırlar. Metal. Hem parlak hem mat oluyorsa yarı metal. Katıları kırılgandır. A metal, yani A metaller tel ve lev haline gelemez. Doğada hem atomik hem de moleküler halde bulunabilirler. A metaller. Oda sıcaklığında neredeyse tamamı katı haldedir. Metaller civa hariç arkadaşlar. Tamamı katı haldedir metallerin. Evet.
Geçiyoruz diğer soruya. Fiziksel ve kimyasal değişim sorusuna. Gümüşün kararması arkadaşlar havayla temas eder, yeni madde oluşur. Bundan dolayı gümüş kararır, kimyasal. Suyun buharlaşması, bütün hal değişim olayları fiziksel. Çimento ve kirecin suyla karıştırıldıktan sonra katı hale geçip donması. Burada arkadaşlar suyun buharlaşması gibi düşünmeyin. Çimento havayla temas ediyor suyla karıştıktan sonra. İçindeki bir madde oksijenle havayla tepkimeye girince taşlaşıyor arkadaşlar, donuyor ve donan, betonlaşan bir çimento eski haline gelemez. Yani bu olay kimyasal. Mumun yanması kimyasal, erimesi olursa fiziksel. Tereyağının sıcaktan erimesi fiziksel. Tereyağını pişirip yakarsak kimyasal olur ama sıcaktan erimesi, tavada hafif sıcaklıkta erimesi fizikseldir. <clears throat> Makarnanın haşlanması, pişirme olayı kimyasal. Demirin paslanması, yanma olayı kimyasal. Ekmeğin dilimlenmesi fiziksel, ışığın mercekle kırılması fizikseldir. Sütten yoğurt yapılması kimyasaldır. Bakteriler rol oynar, enzim kullanır. Olay kimyasaldır. Yeni bir madde yoğurt oluşur. Yoğurttan ayran yapılması bu karışımdır. Yani fizikseldir. Yeni bir madde oluşmaz. Su, tuz ve yoğurt karışımı olur. Evet, geçtik yedinci soruya. Hangisi doğrudur demiş. Kimyasal tepkimelerde atom sayısı arkadaşlar korunur. Doğru. Atomun cinsi korunur. Doğru. Molekül sayısı daima korunur. Yanlış. Bazen artar, bazen azalır, bazen değişmez. Toplam kütle korunur. Doğru. Grafiğe göre soruları cevaplayalım. Bakalım. Tepkimenin denklemini yazınız. Unutmayın, tepkimede azalanlar tepkim kullanıldıkları için tepkimeye girenlerdir. Bakıyorum M ve L azaldığı için tepkimeye girenlerdir. Okun sol tarafına yazıyorum. Ürünlerse oluştuğu için miktarları artar. Bakıyorum K ve N'nin miktarı artmış. O zaman bunlar ürünlerdir. Okun uç tarafına yazılır. Peki denklemi yazdık. De, de, e, tepkimedeki soru işareti kaç gram olmalıdır? Şimdi M'ye bakıyorum arkadaşlar, otuzdan sıfıra düşmüş. O zaman otuz gramı da kullanılmış. L'ye bakıyorum arkadaşlar, şurada on ikiden gelmiş. Bakın ona kadar. Yani iki gram kullanılmış. O zaman tepkimeye otuz iki gram madde girdiyse ürünlerde oluşan maddelerde otuz iki gram olmalı. N'ye bakın on dört vermiş. O zaman toplamın otuz iki olması için K'nın kaç olması lazım? on sekiz. O zaman şu soru işareti ne olmalı arkadaşlar? on sekiz olmalı. Tepkimede artan madde var mıdır? Evet, dikkat ediyoruz. L, L buradan sıfıra düşmüyor. L on ikiden başlayıp onda bitiyor. Yani L'nin iki gramı kullanılmış, on gramı tepkimeye girmediği için artan madde L'dir ve on gramdır. Geçiyoruz diğer soruya. dokuzuncu sorudayız. Suyun e, tepkimesi verilmiş. Suyun oluşum tepkimesi. iki hidrojen bir molekül oksijenle tepkimeye girer ve iki molekül su oluşur. Buna göre bakalım. Tepkimeye kaç tür atom girmiştir? Bakın yeşiller bir tür atom, maviler de bir tür atom, yani iki tür. Tepkimeye kaç molekül girmiştir? Molekül dediği şu gruplar bir, iki, üç.
Ürünlerde kaç tane atom oluşmuştur? Atom dediğinde tek tek sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tepkimenin molekül sayısı zamanla artmış mıdır? bir, iki, üç molekül girdi. bir, iki molekül oluştu. O zaman zamanla artmış mıdır? Hayır, azalmıştır. Şuraya hayır diyelim. Evet. Tepkimede oluşan yeni atomlar hangileridir? Bu zaten direkt yanlış. Çünkü kimyasal tepkimelerde atom sayısı artmaz, atomun cinsi değişmez. Yani yeni atom olmaz, var olan atomlar da yok olmaz. Onun için burada yeni atom oluşmaz diyoruz. Cevabımız bu. onuncu soruya bakalım. Bir kimyasal tepkime sorusu. Diyor ki e, fanus içinde bir kağıt var. Bunu biz dışarıdan cam, fanus açmadan mercek yardımıyla ışığı bir noktada toplayarak yakıyoruz ve zamanla bu kağıt yanınca küle dönüşüyor. Buna göre bakacağız. Kül içerisindeki kağıttaki atomlardan, kül içerisinde pardon, kağıttaki atomlardan hiçbiri bulunmaz. Yanlış. Çünkü atomlar arkadaşlar kimyasal tepkimelerde yok olmuyordu. Atomlar bulunur. Sistemin dengesi bozulur. Yanlış. Toplam kütle değişmediği için burası kaç gramsa arkadaşlar yandıktan sonra da o kadar gram madde bulunur burada. Yani kağıdın tamamı küle dönse kül kağıt kadar evet olmaz. Fakat açığa çıkan bir gaz var, duman var, karbondioksit gazı var. Bundan dolayı e, külle beraber o gazı da düşünmek lazım. Çünkü tepkimelerde toplam kütle değişmiyordu. Sistemin dengesi bozulmaz yani. Sol kefede yeni maddeler oluşur. Doğru. Dikkat edin, yeni atomlar oluşmaz ama yeni madde oluşur. Örneğin oksijen vardı, yandı, karbondioksit gazına dönüştü. Kağıtta küle dönüştü. Alın size yeni madde. Kül kağıdın özelliğini taşır. Yanlış. Kimyasal tepkimelerde arkadaşlar e, ürünler girenlerin özelliklerini taşımaz. Bak, girenlerin atomlarını taşır ama girenlerin özelliğini taşımaz. Örneğin hidrojen yanıcı dedik, oksijen yakıcı dedik ama bunun sonucu oluşan su söndürücü. Bakın özelliklerini taşımıyor. Sol kefede yeni atomlar oluşur. Yanlış. Az önce söyledim. Hiçbir zaman yeni atom oluşmaz. Var olan atomlar da yok olmaz. Cam fanuslar açılırsa sistem yine de dengede kalır. Yanlış arkadaşlar, buradaki açığa çıkan gaz uçup gideceği için bura daha hafif gelir ve sistemin dengesi bozulur. Sol kefede bağ oluşumu ve bağ kırılması görülür. Doğru, çünkü kimyasal tepkimelerde bağ oluşumu ve bağ kırılması görülüyordu. Soru on bir. Şekildeki dünya üzerindeki noktaların hangisine hiçbir zaman güneş ışınları doksan derece ile düşmez? Arkadaşlar dönencelere yılda bir kere dik düşer. Dönenceler arasındaki bölgelere ise yılda iki kere dik düşer. Yani M noktasına da yılda iki kere dik düşer. Ekvatora da yılda iki kere güneş ışınları dik olarak düşer. Fakat dönenceler dışındaki şu bölgelere hiçbir zaman güneş ışınları dik olarak tam böyle doksan dereceyle düşmez. Onun için cevabımız Adana olacak. Türkiye'de dönenceler dışında olduğu için yirmi bir Haziran dahil hiçbir zaman tamamen güneş ışınları Türkiye'ye doksan derece olarak düşmez. Bilginiz olsun.
Evet, bir doğru yanlış sorusu bakalım. Güney yarımkürede gündüzler yirmi bir Haziran'dan itibaren uzamaya başlar. yirmi bir Haziran'da bizde, yani Kuzey yarımkürede arkadaşlar en uzun gündüz, en kısa gece yaşanıyor. Güney yarımkürede ise kış başlangıcıdır yirmi bir Haziran. Ee, ve bu tarihte en uzun gece, en kısa gündüz yaşanır. Bu tarihten itibaren geceler kısalmaya, gündüzler ise uzamaya başlar. Onun için burası doğru. Kuzey yarımküreye yirmi bir Aralık'tan sonra belli bir tarihe kadar güneş ışınları giderek büyüyen açılarla gelir. yirmi bir Aralık'ta kış başlangıcıdır. En uzun arkadaşlar e, gece yaşanır ve artık yavaş yavaş gün dönmeye başlar. Yani günler uzamaya başlar. Günler uzuyor ve bahara sonra da yaza doğru kayıyor. O zaman ışınlar ne oluyor arkadaşlar? Giderek büyüyen açılarla gelir. Yani doğru. Hala küçük açılar vardır ama gün geçtikçe büyür bu açılar. Gölge boyu ekvatorda tüm tarihlerde sıfırdır. Bir yerde gölge boyu sıfırsa güneş ışınları doksan derece ile geliyordur. Ekvatora dike yakın açılarla gelir ama iki tarihte tam doksan derece ile gelir. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül. Yani o tarihlerde gölge boyu sıfır olur. Onun için yanlış diyoruz. Tüm günlerde değil. yirmi beş Aralık tarihinde Güney Yarımküre'deki bir nokta. Şimdi Aralıksa Güney Yarımküre'de yaz yaşanıyordur. yirmi bir Aralık'ta yaz başladı. yirmi beş Aralık'ta yaz devam ediyor. Birim alana düşen enerji Kuzey Yarımküre'deki bir noktaya göre daha fazladır. Doğru, çünkü neresi daha sıcaksa oradaki birim alana düşen enerji miktarı daha çoktur. E, yazlar daha sıcak olduğuna göre demek ki oradaki e, birim alana düşen enerji daha fazladır. Kuzey Yarımküre'de aydınlanan alan giderek azalıyorsa ışınlar dikleşiyordur. Işınlar arkadaşlar ne kadar dik gelirse aydınlanan alan o kadar küçüktü. Işınlar eğik geldikçe aydınlanan alan genişliyordu. Şimdi burada diyor ki e, Kuzey Yarımküre'de aydınlanan alan giderek azalıyor. Yani küçülüyor. O zaman ışınlar gitgide dikleşiyordur. Yani doğru. on üçüncü soruya bakalım. İklim ve hava olayı ile ilgili bir soru. Dar bir alanda kısa süreli gözlem. Hem dar alan hem kısa süreli arkadaşlar. Bu nedir? Hava olayı. İnceleyen bilim dalına meteoroloji denir. Hava olayı, ikliminki klimatolojiydi. Kesinlik vardır. İklim tahmine dayalıdır. Hava olayı değişkenlik fazladır. Hava olayı. Örneğin sabah bulutlu, öğlen güneş açtı, akşam yağmur yağdı. Bir gün içerisinde bunlar yaşanabiliyor. Hava olayları böyle sık sık değişir. Kesinlik yoktur. Güney yarımkürede gündüzler gecelerden daha uzunsa tarih hangisi olabilir? Arkadaşlar örneğin Türkiye'yi düşünelim. Kuzey yarımkürede yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de gece ile gündüz eşittir.
yirmi bir Mart'ta gece gündüze eşit olur. yirmi bir Mart'tan sonra gündüzler yavaş yavaş öne geçmeye başlar. Çünkü mevsim yaza doğru kayıyordur. Şimdi burada da güney yarımkürede gündüzler gecelerden daha uzunsa muhtemelen mevsim ilkbahar veya yazdır. Çünkü sonbaharda eşitleniyor yirmi bir Mart'ta. Peki bakalım. yirmi dokuz Aralık'ta arkadaşlar güney yarımkürede mevsim yazdır. Çünkü yirmi bir Aralık'ta yaz başladı. O zaman yazın gündüzler gecelerden daha uzundur. Temmuz'da kıştır. Ağustos'ta güney yarımküre yine kıştır. Haziran'da yine kıştır. Kış günleri geceler daha uzundur. Gündüzler daha kısadır. Devam ediyoruz. on dördü yaptık. on beşe geçtik. D N A ile ilgili hangisi yanlış demiştir? D N A'nın çift zincirli sarmal bir yapısı vardır. Doğru. Tüm canlılarda çekirdekte bulunur. Yanlış. D N A tüm canlılarda bulunur fakat çekirdeği olmayan canlılarda sitoplazmada bulunur. Onun için örneğin bir bakteride çekirdeği olmadığı için çekirdekte D N A'sı bulunamaz. Yapısında dört çeşit nükleotit bulunur. Adenin, timin, guanin, sitozin. Hücrenin yönetici moleküldür. Yine bunlar da doğru. Cevabımız Bursa olacak. on beş adenin, sekiz guanin, yirmi beş timin, otuz fosfat, yirmi iki sitozin, kırk şekerden hatasız ve en çok nükleotitli bir D N A yapılıyor. Şimdi bakalım. Adeninle timin. Böyle sorularda eşleşmelerden küçük olanı tercih edin. Mesela on beş adenin varsa işte on beş tane de timin karşısına gelecek diyelim. Guaninle sitozine bakıyorum. yirmi iki sitozin, sekiz guanin. sekizleri seçiyorum. sekiz guanin, sekiz tane de sitozin olacak arkadaşlar. Şimdi fakat bir nükleotit oluşurken yanında da yeterince fosfat ve şeker olması lazım. Örneğin burada on beş, on beş daha otuz, sekiz, sekiz daha on altı, kırk altı tane nükleotit var. Fakat bizim kırk altı tane şeker, kırk altı tane de fosfatımız olursa burası tas tamam olur. Fakat kırk şeker var, otuz fosfat var. Yani kırk altı tane yok. Onun için bu kadar sayıda olamaz. Tüm bazlar kullanılır. Hayır, tüm bazları kullanamıyoruz. Çünkü yeterince fosfat ve şeker yok. Fosfatın hepsi kullanılmaz. Şimdi e, bu da doğru arkadaşlar. E, pardon, bu yanlış. Fosfatın hepsi kullanılmaz. Neden? Çünkü otuz fosfat, otuz tane şeker var. E, otuzdan fazla da e, bazımız var. Yani otuzlu bir nükleotit yapabiliriz. otuzlu bir nükleotit yaparsak fosfatın hepsini kullanırız. Çünkü bize diyor ki en fazla sayıda olsun. Burada gerçekten de en fazla otuz nükleotitli bir şey yapabiliriz. D N A yapabiliriz. Onun için fosfatın hepsi kullanılır. Bu yanlış. kırk altı nükleotitli bir D N A yapılır. Şimdi kırk altı tane nükleotitimiz var ama her nükleotitin yanında kırk altı fosfat, kırk altı şeker yok. Onun için bu yapılamaz.
En fazla otuz tane yapılabilir arkadaşlar. otuz tane fosfat, otuz tane şeker kullanılmış olur ve böylece on tane şeker artar. Yani doğru cevabımız bu. Nasıl yapabiliriz? İşte bunu on beş on beş yaparsan guaninle sitozini hiç kullanmamış olacaksın. Şöyle de yapabilirsin. İşte on adenin diyelim, on tane timin kullanırsın. on on yirmi yapar. İşte beş guanin, beş de sitozin kullanırsın. Al sana otuz. En fazla zaten bu kadar yapabilir. Şunların sayıları kendi içinde değişebilir ama otuzu geçemez. Çünkü otuz tane fosfat var. Örneğin otuz iki nükleotitli bir D N A yapamazsın çünkü fosfatlar yetmiyor. Her zaman aza göre düşünün arkadaşlar. Şimdi aşağıdakilerden hangisi demiş yanlış değildir bakalım. Yani bize doğruyu soruyor. Mutasyonlar daima zararlıdır. Yanlış. Faydalı mutasyonlar da vardır. Modifikasyonlar kalıtsaldır. Asla kalıtsal değildir. Adaptasyonlar nesilden nesile aktarılır. Çünkü daima kalıtsaldır. Doğru. Mutasyonlarda gen işleyişi değişir. Gen yapısı aynı kalır. Yanlış arkadaşlar. Mutasyonlarda gen yapısı değişir. Gen işleri işi modifikasyonlarda olur. Değişir. Hangisi genetik mühendisliğinin çalışmalarındandır? Gen aktarımı da yaparlar, gen tedavisi yaparlar, klonlama yaparlar, modern dediğimiz ıslahı da yaparlar. Yani hepsi olacak. Evet. Geçiyoruz soru on dokuza. Bakalım bir basınç sorusu, katı basıncı. Şekildeki özdeş küplerden oluşan şekiller görülmektedir. Hangisi doğrudur? Basınçlar bir eşittir iki eşittir üç. Basınç katılarda iki etkene bağlıdır. bir. Cismin ağırlığına, iki. Temas yüzeyine. Özdeş küp olduklarına göre hepsinin ağırlığı aynı. Örneğin hepsine on verin mesela. Bunun ağırlığı da otuz, bunun da otuz, bunun da otuz. Fakat bunun temas yüzeyi üç birim. otuz bölü üçten basınç on. Bunun temas yüzeyi iki birim. otuz bölü ikiden basınç on beş. otuz bölü birden bunun basıncı ise otuz. Gördüğünüz gibi basınçlar eşit çıkmaz. Ağırlık en fazla üç nolu şekildedir. Yanlış, çünkü hepsinin ağırlığı birbirine eşittir. Özdeş küplerden oluşuyor. Basınç kuvveti en fazla üç nolu şekildedir. Basınç kuvveti basınca neden olan kuvvettir. Burada basınca kim neden oluyor? Küplerin ağırlığı. Peki hepsi birbirine eşit değil mi? Evet. O zaman basınç kuvvetleri de eşittir. Dikkat edin, basınç demiyorum. Ağırlığın yüzey alanına etkisi bu üç şekilde gözlemlenebilir. Burada ağırlığın demişim. Aslında e, şöyle demem lazımdı. E, yüzey alanının basıncı etkisi. Burada hata yapmışım. Evet. E, yüzey alanının basıncı etkisini şeklinde bunu düzeltelim. Yüzey alanının Basınca etkisi. Şimdi ağırlıklar aynı. Evet, yüzey alanları değişince basınçta ne olacak? Gitgide artacak. Örneğin üç numaradaki basınç en fazla, bir numaradaki en az. Buradan anlayabiliriz. Burayı düzeltin arkadaşlar. Şimdi yirmiye bakalım. Hangisinde basıncın artırılması amaçlanmıştır? Temas yüzeyi arkadaşlar azalırsa basınç artar. Trenlerde çok sayıda tekerleğin olması basıncı azaltmaya yönelik bir çalışmadır. Temas yüzeyini artırır. Futbolcu kramponlarının çivili tabanlarının olması evet. Tüm taban yere değmez, sadece çivileri değer, yani dar bir kısım değer. Onun için burada basınç artar. Tankların geniş paletli olması yine basıncı azaltır. Kar ayakkabılarının büyük tabanlı olması yine bu da basıncı azaltır. Bize artırmayı sormuştu. Bir su bardağı su geniş bir tencereye boşaltılıyor. Buna göre hangi tür değişimler nasıl gerçekleşir bakalım. Suyun yoğunluğu azalır artar arkadaşlar, değişmez. Çünkü su yine su. Sadece başka bir kaba aktardınız. Suyun yüksekliği arkadaşlar azalır. Çünkü geniş bir kaba döktük. Derinlik azalır. Çünkü suyun e, aynı miktar suyu döküyorsun. Suyun basıncı azalır arkadaşlar. Yoğunluk aynı kaldı fakat derinlik azaldığı için sıvı basıncı azalır. Suyun miktarı da yine değişmez. Sadece bir kaptan diğerine aktardınız. Miktarı ne değişsin ki? Peki devam edelim. yirmi ikinci soruya bakalım. Şekildeki hacimleri bir bardak sudan fazla olan A B C kaplarına birer bardak su dolduruluyor. Taban alanları eşit olduğuna göre verilenlerden hangisi doğrudur? Şimdi bir hacimleri bir bardak sudan azsa bunlar ağzına kadar dolamaz. Şimdi taban alanların hepsi aynı fakat C kabı gitgide daralan bir kap. Diyelim ki bir bardak su onu bu kadar doldurdu. B kabı şu bölgeleri bakın daha geniş. Tabanı aynı ama o zaman bu kapta su biraz daha daha az yükseklikte olur. Burada ise gitgide genişleyen bir kap, buraya bir bardak suyu koyduğumuz zaman sıvı seviyesi en az bunda olur. Şimdi buna göre bakalım. En fazla sıvı A kabındadır. Yanlış. Hepsine bir bardak su koyduk. Onun için bir numara yanlış. Sıvı yüksekliği C büyüktür B'den, B de büyüktür A'dan. Doğru. Sıvı basınçları A eşittir B'ye, B de eşittir C'ye. Hayır. Gördüğünüz gibi yoğunluklar aynı ama derinlikleri aynı olmadığı için basınçları eşit olamaz. Yani cevap yalnız iki. yirmi üçüncü soruya bakalım. Şekildeki kabın bir noktasından delik açılıyor. Buna göre aşağıdaki grafiklerin hangisi ya da hangileri doğrudur? Bakalım. K noktasındaki sıvı basıncı. K noktasındaki arkadaşlar M'den deliği açtığımız zaman sıvı şuraya kadar boşaldı diyelim ve bu kadar su kalır. K'nın üzerinde mutlaka su kalacağı için arkadaşlar, bir sıvı kalacağı için basıncı sıfıra gitmez. Onun için bir numara yanlış. Birin olduğu şıkları eledim. Cevap direkt çıktı zaten. Bakalım yine anlatalım. Akış hızı.
E, sıvı önce tam dolu olduğu için arkadaşlar süratle buradan akmaya başlıyor. Fakat sıvı sevi sıvı aktıkça seviyesi düşeceği için sıvı basıncı da ne olacak? Zamanla azalacak ve tam şuraya geldikten sonra akış duracağı için hızı da ne olur? Sıfır olur. Onun için iki numara doğru. Sıvının yoğunluğu gitgide azalmış. E, kaptan su akınca sıvının yoğunluğu değişir mi? Hayır. Diyelim ki su var. Kapta az su da olsa, çok su da olsa yoğunluğu bir gram bölü santimetre küptür. Yani yoğunluk ne olur? Değişmez. Yani grafiğin düz çizgi olması lazımdı. Hiç azalmadan direkt şöyle çizilmesi lazımdı. Peki. Geçiyoruz son sayfamıza. Şekildeki kabın içerisinde gaz vardır. Özdeş vanalar aynı anda açıldığında çıkan gazların ilk çıkış hızlarının kıyaslanması. Kapalı kaplarda gazların tüm noktalardaki basıncı aynıdır. Vanalar da özdeş olduğuna göre açtığımız zaman her noktadan aynı basınçla gaz çıkacağı için gazların çıkış hızları birbirine eşit olur. Hangisinin açık hava basıncının etkisi gözlemlenir? Elektrik süpürgesinin çalışma prensibinde evet, içerideki vantilatör elektrik süpürgesinin içindeki havayı alır. Elektrik süpürgesinin iç basıncı azalır. Dışarıdaki açık hava basıncı ondan güçlü hale gelir. Gazlarda sıvılar gibi basıncın çok olduğu yerden az olduğu yere doğru hareket ederek e, içeri doğru girer. Giren hava önündeki çer, çöp, pislik ne varsa süpürgenin içine doldurur. Yani süpürgenin çalışma prensibi bu. Onun için burada var. Pipetle meyve suyu içerken evet. Pipetin içindeki havayı çektiğimiz zaman iç basınç azalıyor. Açık hava basıncı e, meyve suyunun kutusunu sıkıştırmış oluyor ve o basıncın etkisiyle pipetten meyve suyu gelmiş oluyor. Onun için doğru. Berber koltuklarında evet. Burada da arkadaşlar e, sıvı basıncı var. Açık hava basıncı yoktur. Pascal prensibi var. Onun için bunu alamıyoruz. Otobüs kapılarının kapatılış sistemlerinde. Burada da arkadaşlar gazların basıncına göre e, ne yapıyor? Kapılar açılıp kapanıyor. Yani burada gaz basıncı var ama açık hava basıncı ile ilgili değil. Onun için cevap bir ve iki olacak. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. E, notlarımı galaksifen nokta com nokta tr adresinden P D F olarak indirebilirsiniz. GALAKSİFEN Instagram sayfamdan da beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarla ilgili notlarım ve diğer içerikler var. Bazı videolar var. Bazen komik şeyler oluyor. Oraya da bakabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.